Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konuklarımla beraber oyun oynayacağım.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Bir yeşil olan kardeşim Nisa, mavi olan kardeşim Elif, kırmızı olan da benim.
Nisa ölmüş. Arkadaşlar.
Nisa'yı öldürdü. Nisa'nın intikamını alacağım. Gel buraya.
Aa, neler dedi.
İntikamını alacağım dedim. Çak! İntikamını aldım Nisa.
Ama arkadaşlar benim Nisa'yla ben çok güzel oldum gel. Ben yaptım. Ben de arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim.
Hadi. Hadi Nisa vur. Ama Nisa almadı.
Bir.
Ben vuramadım.
Ben de vuramadım.
Vur Nisa. Aa, Nisa vurdu.
Bir bir durum.
Vuramadım. Nisa da vuramadı.
Arkadaşlar.
Aa, berabere kaldık. Çak.
Bir bir yine iyice.
Çak.
Nerede? Arkadaşlar bizi arkadaşlar çekmiştik hatta bizim de kuzenimiz hatta evine gitti.
Herkes bir puan aldı.
Ben mavi miyim?
İhtimal ilk önce Nisa eğlenecek. Ben kazandım.
Ya.
Bu kadar basit olamamalıydı.
Ya ben gittim onu seçtim ya.
Nisa sen mi öldün?
Ama abi
Uçtum uçtum. <laughs> Uçtum resmen. Nisa tırnağı ne demek istiyordu?
ben de kaçayım. Ben de adam arkadaşlar yine güzel bir puandayım.
Nisa küçük olduğu için sayılmıyor. Herkes kendi kartını takip etsin. Benimki bu. Nisa sen de bas bakayım. <laughs> Nisa takip etmediği halde bildi.
Yeah. Oyada.
<laughs> Gitti benimki. <laughs> Benimki gitti ya. Acaba hangisinde ya? Ben de Nisa'nın taktiğini yapacağım. Ya nasıl olabiliyor ya?
<laughs> Yine ben de kaybetmiştim.
<laughs> Yürü git ya.
Ya böyle olmuyor ki.
Ne ya?
Yardım.
Biliyorum.
Hangisi? <laughs> Biliyorum. Bu ya. Buldum.
Ya ama ya sen hile yaptın.
<laughs> Oyundayken hile yaptım.
Ay arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben altıyım, altıdım.
Dedi.
Ve elmas kupasını ben kazandım.
Ama arkadaşlar altı altı.
Şimdi bir de artı tank oyunu kupası oynayacağız. Bakalım tank oyununda neler olacak.
Ya hayır öyle olmasın ya.
Reklamı geçelim. Sonra şuradan çıt çıt çıt.
3 kişi. Ya hayır.
Ya tank oynayacağız.
Abi.
Bundan sonra bitireceğiz.
Evet arkadaşlar ben önce abimi öldüreyim. Ay güzel çarpma evini.
Nisa'yı öldürdüm.
Hayır ben kaçmalıyım.
Kaçma. Kaçmanın ecele faydası yok. Gel buraya.
Hızlıyım.
Ateş.
Hadi ya.
Abi mor dedi vardı.
Ateş. Nisa elini çekil. Oo,
Nasıl?
Ne?
ben seni vurduğumu görmedim bile.
Ama Nisa benim elimi yaptı ama neyse.
Ne?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ama
Elmas kupasını ben kazandım. Eğer bu kupayı da sen kazanırsan, senin kazandığına
Ayağım ya.
pişman olursun.
Hadi. Hadi.
Nisa'yı öldürdüm.
gelin buraya. Lan Elif'i vuracaktım. Bu arada ben kırmızıyım.
Abla, abla mavi.
Elif mavi.
Hadi abla dedim mor dedi.
Elif mavi, ben kırmızıyım. Nisa da yeşil. Ya.
Öldürdüm seni.
Nisa ver ben oynayayım seninle.
Hayır. Arkadaşlar bana Nisa'yı.
Nisa ateş et buna.
Ha, ama Nisa da.
Ne oldu?
Dedim mavi, abla mavi verdi.
Evet.
Anne dedim dedi.
Hadi Nisa ateş et. Elif sen de al şunu öldür.
Abla mavi oldu.
Ha.
Abla mavi, mor dedi artık. Öyle dedi. Ha.
Sen kazandın.
Nisa da öldürdü beni. Aferin çak.
Abla öyle dedi.
Arkadaşlar sonra ben kendi ellerimi hoşlanıyorum ki.
Anne dedi.
İnanılmaz.
O sınırsız mermi.
Ay ya.
Tam istediğim gibi.
Nisa'yı öldürdüm. Ben Nisa'yı <laughs> öldürdüm. Yakışlandı.
Hadi bakayım gel lan buraya.
Ve arkadaşlar ben korkuyorum.
Bombardıman.
Ya ama benimki deniyordum.
Ben kazandım, ağla.
Arkadaşlar ben şöyle yaptım. 4 4.
Aa, 4-4.
Nisa yanlış çekildi.
Ama elmas kupasını ben kazandığım için kazanan ben olmuş oluyorum ama kazanan arkadaştır.
Çak. Tebrik ederim.
Neyse arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
İyi akşamlar.
Bay bay.